Serhat Akın, Vincenzo Montella yönetimindeki A Milli Takım hakkında sert bir çıkış yaptı. YouTube'da kendi kanalında altı ila sıfırlık İspanya mağlubiyetini değerlendiren Serhat Akın, Vincenzo Montella için de ayrıca net konuştu. Türkiye, iki bin yirmi altı Dünya Kupası yolunda Konya'da İspanya'yı ağırladı ve altı ila sıfır mağlup oldu. Maçın ardından değerlendirmelerde bulunan Serhat Akın, hem takıma hem de Vincenzo Montella'ya eleştiriler yaptı. Serhat Akın'dan V I N C E N Z O M O N T E L L A Y A sert çıkış, Vincenzo Montella'nın bu seviyelere hazır olduğunu hiçbir zaman düşünmedim. Bugün oynatılan futbolun bir anlamı yok, hiç hazırlanılmamış. Böyle rahat çıkarsan, altı ve üstü fark yersin. Çok rahat sekiz ila dokuz fark olabilirdi. Gürcistan maçını baz almamak lazım, onlar bizim dengimiz değildi. Arda Güler ve Hakan Çalhanoğlu adeta sahada yoktu. seksen milyonluk ülkede forvet bulamadın mı? Niye böyle çıktın maça? Senin İspanya kadar iyi olmamanı anlarım ama elindeki en iyi kadroyu oluşturmalıydın. Yarışın içindeki isimler formayı giymeli. Mesela Merih Demiral, oynadığı kulüp itibarıyla seviye farkını yaşıyor. Ya da İsmail Yüksek, tempoya ayak uyduramıyor. Gürcistan maçında sırıtmaz ama bu seviyede bu tercihler sorunlara sebep olur. Fransa'yı nasıl yendik? Yoğun baskı vardı. Bugün de öyle olmalıydı. Örnek var mı bu maçtan? Bugün bizde kim çok yoruldu? Kim çok baskılı oynadı? Bu takımın ne oynadığı da belli değil. Vincenzo Montella bu işlere kafa yorsaydı ya da Gürcistan maçından etkilenmeseydi. Bugün otobüsü çekerdi ya da yoğun baskıyı tercih ederdi. İspanya'ya boş alan bırakırsan, böyle fark yersin işte. Sıkça sorulan sorular, V I N C E N Z O M O N T E L L A yanlış sistemi mi tercih etti? İtalyan hoca, İspanya karşısındaki diziliş sebebiyle spor camiasında çok eleştirildi ve daha katı bir oyun tercih etmesi gerektiği belirtildi.